dokuz Aralık Salı akşamı itibarıyla Bitcoin doksan bin, Ethereum'da üç bin yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Gümüşteki artış devam ediyor. İlginç bir şekilde güçlü gidişatını aylardır devam ettiriyor gümüş. Bugün elli dokuz doları da ons başına aşmayı başardı. Kripto E T F rakamlarına baktığımızda çok da önemli rakamlar, önemli giriş ya da çıkışlar olmadığı için bugün onlarla zaman kaybetmeyelim ama önemli bir gelişme Bitwise'ın on Kripto Endeksi adındaki fonu bugün ilk kez New York Arca borsasında işlemleri açıldı. İçinde on tane kripto barındıran bir endeks fon bu ve ilk kez bugün işlemlere açıldı ki Bitwise yöneticisi Matt Hougan da genelde raporlarında hep önümüzdeki dönemde, yıllarda endeks fonlarının kripto paralarda çok çok önemli yer tutacağını ve ciddi şekilde bir talep alacağını düşündüklerini de söylüyor. Bu on kripto endeksinde hangi kripto paralar var? Bitcoin, Ethereum, X R P, Solana, Cardano, Link, Litecoin, Sui, Avax ve Polkadot bulunuyor. Tabi burada Bitcoin ve Ethereum'un paylarının da diğerlerine göre çok daha fazla olduğunu belirtelim. Böyle bir hani eşit yüzde onardan bir pay dağıtılmamış, onu da söyleyelim. Şimdi tabii ki yarın Fed toplantısı var. Çok fazla girmeyeceğim o konuya, zaten her gün aylardır bahsediyoruz, her hafta bahsediyoruz ama yarın sabah bununla ilgili sadece Fed toplantısı ile ilgili ayrı bir video çekeceğim için bu anlamda şu anda bu konuya girmeyi çok da gerekli bulmuyorum. Zaten hepiniz artık hani bir yirmi beş baz puanlık indirim beklendiğini, piyasanın ne beklenti içinde olduğunu, Powell'ın sözlerinin önemli olduğunu, bunların hepsini biliyoruz. Yarın sabah biraz daha bakalım ne detaylar var son günde, onu da göreceğiz. Yarın Türkiye saatiyle akşam onda karar açıklanacak. on buçukta da Powell konuşacak. Bunu belirtelim. Şimdi tabii en çok konuşulan konulardan bir tanesi de bu düşüş. Yani Ekim ayı başında gördüğümüz yüz yirmi altı bin dolarlık fiyattan bugüne kadar, hatta seksen bin dolara kadar inen düşüş niye geldi? Devam edecek mi? Nereye kadar devam edecek? Uzmanlar ne bekliyor? Şu anda da evet bir haber de daha geldi. Spot Silver, evet, e, gümüş, ons gümüş elli dokuz nokta sekiz olmuş. Artık altmış dolara da gidiyor ama enflasyondan arındırılmış şekilde, yani e, çünkü seksenlerdeki para arzıyla şu andaki para arzı bir değil ve seksenlerde en son elli dolara çıkmıştı. Daha yeni geçti. seksenlerdeki elli dolar belki bugünün yüz doları. Onun için enflasyondan arındırılmış hali gümüşün çok da öyle hani evet rekor kırdı kağıt üstünde rakam olarak ama baktığınızda daha çok yolu var gibi duruyor para arzı açısından da bakarsanız. Şimdi Düşüş niye geldi? Bakalım ve bundan sonra devam edecek mi? Beklentiler nedir? Standard Chartered'dan bugün iki tane rapor var. Bir tanesi döviz piyasaları yöneticisinden geldi. Diğeri dijital varlık yöneticisinden geldi ve Cathie Wood da yine piyasa beklentilerini aktardı. Cathie Wood biliyorsunuz kripto ve teknoloji yatırımları olan E T F'leri bulunan önemli bir yatırımcı Amerika'da ve Bitcoin Spot E T F'i de bulunan bir şirket ARK Invest, yüzlerce milyar doları yönetiyor. Onun C E O'su Cathie Wood bakalım neler söylemiş. Fox Business'a katıldı bugün, onun yayınına katıldı. Artık dört yıllık döngüler bitti. Muhtemelen dibi de birkaç hafta önce gördük. E T F'ler ve kurumsal alımlar sayesinde geçmiş döngülerde görülen yüzde yetmiş, seksen ve doksanlık düşüşlerin artık olacağını zannetmiyorum ama piyasada, kripto piyasalarında yeniden ayı sezonuna girersek böyle bir düşüş gelir mi korkusu var. Bunun olacağını sanmıyorum. Bir, bu anlamda eskisi gibi volatilite de yok. Dolayısıyla kurumsal alımlar sayesinde volatilite ciddi şekilde düştü. O yüzden sert düşüşlerin geleceğini de sanmıyorum diyor ve dört yıllık döngülerin bittiğini söyleyen kişilere de böylece Cathie Wood da eklenmiş oldu. Bugün bu anlamda bir tane daha rapor vardı. Bitwise şirketinden Matt Hougan da onu söyledi. dört yıllık döngüler artık uzadı ve bu anlamda iki bin yirmi yedi artık Bitcoin'in zirvesinin zirvesine ulaşacağı bir yer diyor. Bernstein analistleri de benzer bir e, rapor sunmuşlardı geçtiğimiz günlerde. iki bin yirmide onlar da yirmi yedide onlar da iki yüz bin dolar beklediklerini belirtmişlerdi. Yani iki bin yirmi altı için Bernstein ki yedi yüz elli milyar dolardan fazla varlık yönetiyorlar. Onlar da iki bin yirmi yedi için iki yüz bin doları beklediklerini söylediler. iki bin yirmi altıda yükselişlerle geçmesini beklediklerini söylediler. Standard Chartered bugün dijital varlıklar yöneticisi Geoffrey Kendrick liderliğindeki analistlerle bir e, rapor yayımladı ve aslında iki bin yirmi beş sonu için, yani bu yıl sonu için e, daha önceden söylediği iki yüz bin dolarlık tahminini yüz bin dolara indirdi. Bakın Standard Chartered gidişatı gördü ve iki yüz bin dolar artık gelmez diyor. Yani tabii yıl sonuna şurada iki üç hafta kaldı ama e, iki bin yirmi altı başı için de olsaydı yine bir beklentisi onu da yazardı ama hiçbir beklentileri olmadığını iki yüz bin dolar anlamında belirtiyorlar ve yüz bin dolara düşürdüler. Ayrıca beş yüz bin dolarlık iki bin yirmi sekizdeki fiyat tahminlerini de yine iki bin otuza ertelediler. Yani beş yüz bin dolar gelecek ama iki bin otuzda gelir diyorlar. iki bin otuz üçte de bir milyar, bir milyon doları beklediğini belirtiyor Standard Chartered. Bakalım neler söylemişler.
Şu an fiyatı yükseltecek bir etken, bir katalizör yok. E T F girişleri çok azaldı. iki bin yirmi dört başında üç ayda ortalama dört yüz elli bin adet B T C Bitcoin alınırken bu rakam elli bine düştü. Talep artık o kadar güçlü değil ve fiyatı yukarı götürecek bir katalizör yok diyor Standard Chartered analizleri. Onun dışında Standard Chartered'ın biraz önce de söylediğim gibi döviz piyasaları araştırma direktörü olan Eric Robertson, o da bir analiz yaptı bugün ve son dönemde E T F alımlarının büyük bölümü tek büyük tek bir büyük alıcıdan geliyordu. O artık yok, çekildi. Bitcoin'i yukarı taşıyan ana güç ortadan kalktı. Taze alım gelmiyor. E T F'ler bu anlamda fiyatı güçlü tutsa da yukarı gitmesini de sağladığı için artık eski, eski girişlerde olmadığı için bu da sağlanamıyor diyor. Yine Standard Chartered'ın yöneticisi olan Eric Robertson. Bu da çok önemli. Tek büyük bir alıcı çekildi diyor. Hangi alıcı olduğunuysa söylememiş. Yani büyük şirketlerden kim var diye düşünüyorum. Yani BlackRock tabii kendi için almıyor, başkaları için alıyor ama öyle çok da aklıma gelmedi. Yani MicroStrategy var. MicroStrategy'de dün zaten tabii bu rapor belki iki gün önce yazılmıştır, belki dün yazılmıştır, bilemiyorum ama daha dün on bin adetlik bir milyar dolarlık neredeyse bir alım açıkladı. Dolayısıyla da onun dışında büyük bir alıcı E T F'ler vasıtasıyla, hadi MicroStrategy E T F almıyor, direkt Bitcoin alıyor. Kim olabilir? Valla çok da öyle büyük gelmedi aklıma. Yani büyük şirketlerden tabii alanlar vardır illaki, varlık fonları var. Belki onlardan bir tanesi e, durmuş olabilir. Norveç Varlık Fonu E T F alıyor mu? Galiba alıyor. E, MicroStrategy hissesi alıyor Norveç Varlık Fonu, onu biliyoruz. Dubai'de, Abu Dhabi'de bazı varlık fonlarının aldığını biliyoruz ama onun dışında e, yani onlar da böyle tek bir güç denilebilecek e, alıcılar mı emin değilim. Yani dört yüz beş yüz milyon dolarlık alımlar zaman zaman yapıyorlar ama tek büyük bir güç bilmiyorum. E, burada Standard Chartered e, yöneticisi çok da detay vermemiş. Hep Japon Merkez Bankası diyorum. E, şimdi Japon Merkez Bankası ile ilgili tepkiler de gelmiş bazı arkadaşlardan. Diyorlar ki hani pazartesi günü e, kara pazartesi olacaktı. Bak gördün mü işte gelmedi. Bir kere olmaması beni mutlu eder. Ben kaldıraçlı işlem yapan biri değilim. Bazılarınızın normal düşünmesi, çok fazla görüyorsunuz böyle tipleri kripto dünyasında. Ee, hani short işlem açan, long açan falan filan. Ama öyle biri de değilim. Zaten işlem açsam da onu gelip de yorumlarıma katacak biri de değilim.
Hadi kattım diyelim, benim söylediğim yorumlar üzerinden ne kadar etkisi olabilir bunun? O da ayrı bir konu. Çünkü bunlar yani çok artık küresel çapta bir varlık Bitcoin. Ya istediğin kadar short işlem aç. Hani cürmün kadar yer yakarsın derler. O yüzden çok önemli olduğunu düşünmüyorum ama şöyle yani dün kara pazartesi olmadı diye istemem. Tekrar söylüyorum, ben istemem öyle bir durumun olmasını ama dün kara pazartesi olmadı. Hadi çarşamba, perşembe bir düşüş olmayacağının, hadi gelecek hafta kara pazartesi olmayacağının garantisi var mı? Ya ben zaten hani yarın olur diye söylemiyorum. Bakın böyle bir durum var, haberiniz olsun diye söylüyorum sizlere bunu. Dünyada ne oluyor, ne bitiyor bunları aktarmak için söylüyorum. Yoksa ben niye isteyeyim zaten? Hani bazı arkadaşlar söylüyor artık getir şu boğayı diye. Keşke benim elimde olsa. Benim elimde olsa çoktan ayıya girmiştik. Ama sert bir ayıya girmiştik yani. Öyle bir boğa yaşanmıştı ki benim elimde olsa o boğa bile bitmişti ve çoktan düşüşler başlamış, ayıya girmiştik. Yani o yüzden keşke benim elimde olsa tabii ama hani dün olmadı diye kara pazartesi öbür hafta olsa ben söyleyeyim yine tutturmuş sayarım ben. Çünkü bu işler bunlar çok büyük hareketler. Büyük hareketlerde bir hafta iki hafta bunlar çok büyük. Bir ay çok büyük e, şey e, zaman dilimi değil. Dolayısıyla hani hani ne oldu gibi zaten olmasın. Ben size hani dünyada ne oluyor ne bitiyor bunu anlatmak adına söylüyorum. Şimdi Japon Merkez Başkanı Ueda bugün Japon parlamentosunda konuştu ve faizler, tahvil faizleri çok yükseldi. Bu iyi değil tabii ki, biliyorsunuz. Tahvil faizleri çok yükseldi. Farkındayız. Eğer bizim beklediğimizin ötesinde de bir yükseliş, bir sapma olursa beklentilerin ötesinde o zaman müdahale ederiz dedi. Aslında son dönemdeki düşüşlerde, Japonya kaynaklı düşüşlerde Japon Merkez Bankası'nın müdahale etmeyeceğiz, ee, nasıl diyelim mesajları vardı. Direkt olarak bu mesajı vermemiş olsalar da böyle alttan alta bu mesajı hep verdiler. Yani eskiden müdahale ediyorduk, başınızın çaresine bakarsınız mesajını veriyorlardı. Ama bugün Ueda adeta diyor ki eğer bir sapma olursa, çok ciddi bir sapma olursa Merkez Bankası olarak biz müdahale ederiz. Yani tahvil alımı yaparız. Tahvil alımı yapılması demek özel sektör için iyi haber demek. Piyasaların kurtarılması demek. Zaten dediğim gibi bu zamana kadar yaşanan düşüşler hep şeydi, yani Merkez Bankası da müdahale etmeyecek ve ekonomi kendi kendine bir çıkış yolu bulacaktı. Ama bugünkü açıklamalarla bunun olmayacağını görüyoruz. Bu olumlu tabii ki. Parasal genişleme açısından da olumlu. Ya, ya ekonomiler açısından iyi değildir hiçbir zaman devletin, devlet tarafının gelip de müdahale etmesi.
baskı yapması ya da direkt faiz e, tahvil alımları yapması, bunlar olmaz. Güzel değildir ama bazen zorunda kaldıkları için yaparlar. iki bin sekiz krizinde olduğu gibi. Şimdi ne diyor Ueda? Evet, son dönemdeki tahvil faiz artışları hızlı oldu. Gerekirse müdahale yaparız. Dediğim gibi bu alım anlamına geliyor. Maaş artışları ne olacak göreceğiz. Hala veri topluyoruz. Geniş para politikasında ayarlama yapabiliriz. Yani sıkılaşmaya gidebiliriz diyor. Bunlar hep beklentiler dahilinde olan açıklamalar. Ser veriyor, sır vermiyor. Hala veri topluyoruz diyor on dokuzunda. Yani on sekiz on dokuz Aralık toplantı, on dokuzunda Japon Merkez Bankası'nın kararı açıklanacak ve hep zaten yirmi sekiz onların da Ekim gibiydi zannediyorum. Ee, ya da Ekim ortası gibiydi. Hani veri toplamamız lazım. Maaş artışları enflasyon için çok önemli. Ondan dolayı bekliyoruz gibi çok da açıklama yapmıyoruz diyordu. E şimdi hala şurada on beş gün kaldı. Hala diyor ki, hatta on gün kaldı, diyor ki biz veri topluyoruz. Onlar da ser verip sır vermiyorlar ama belli ki yirmi beş baz puanlık bir artırım yapacaklar. Ve e, şu bir gerçek ki bu artık fiyatlandı. En azından bir tane yirmi beş baz puan fiyatlandı. E, Fed de yarın muhtemelen yine yirmi beş baz puanlık indirim yapacak. O da kısmen nispeten fiyatlanmış gibi gözüküyor. Bakalım, izlemeye devam ediyoruz ama e, Standard Chartered'ın raporlarının önemli olduğunu düşünüyorum. E T F'lerin, E T F alımlarının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onlarda bir duraksama var. Zaten çok yeşil gitmişti. Yani aylardır hep yeşil gidiyordu. yüz yirmi altı bin dolara götüren de hep söylüyorum, küçük alıcı değildi. Sen, ben, o yok. Halklar yok. Küçük alıcılar yok alımlarda. Biz olmadan küçük yatırımcı kalabalık ama küçük yatırımcı olmadan da ters. Küçük ama kalabalık yatırımcı olmadan boğa gelmez. Onu söyleyeyim. Veya büyük kurumlar altcoin alacaklar. Nasıl Bitcoin'i çıkardılar on beş bin dolardan? Hadi on beşi geç, yirmi beş otuz bin dolardan kırk, şey yüz yirmi beş bine çıkardılar. Altcoin'leri de isteseler çıkarlar ama altcoin alan hiç kurum gördünüz mü? üç beş tanesi dışında. Yani milyarlarca dolarlık Bitcoin alındı. Bir o kadar Ethereum alındı. Yani Ethereum çok daha az ama yine milyarlarca dolar. Onlar çıkardı bu iki varlığı. O kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani bugün o alımlar, E T F'ler ve diğer kurumsal hazine şirketleri olmasaydı Bitcoin fiyatı belki elli elli beş bin dolardı. O yüzden e, kalabalık lazım. Kalabalık olmadan bu iş olmayacak gibi duruyor. Standard Chartered'da biraz alttan alta sanki bu mesajı veriyor. E T F'ler gitti, düşüş geldi diyor. Bu da gerçek açıkçası ama biraz zaten çok gitmişti. Hep yeşil yeşil dört yüz milyon dolar, altı yüz milyon dolar, beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar. Ee, biraz daha yavaşlaması, kendini bulması piyasanın önemli diye düşünüyorum. Yarın sabah Fed videosuyla, sadece Fed videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Gece saatlerinde de artık zaman kalırsa yine Fed kararından sonra video çekeriz. Herkese iyi akşamlar.